Bugün kimsenin bilmediği 20 GB'lık fırsat bir kampanya ile sizlerle birlikteyim. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kampanyamıza geçelim. Kampanyamız 1 TL ile 2 aylık 20 GB. Hem de mesajlardan kanıt olarak göstereyim, sonra da nasıl yapacağınızı göstereceğim. Çok basit aslında ama sonuna kadar pür dikkat izlemenizi tavsiye ederim. Uygulamaya giriş yapıyorum. Avantajlardan bakalım. Yanımda Premium. Evet, üyelik detaylarını görüyorsunuz. Mart'ın 19'una kadar. Gördüğünüz gibi premium aboneliğim var, 2 aylık ve bunu sadece 1 TL karşılığında alabileceksiniz. Bunun haricinde aşağıda Premium'un bize sunduğu başka kampanyalardan da yararlanabiliyorsunuz. Yani sadece internet değil, Vodafone cüzdanda kullanabileceğiniz 100 lira bile veriyor. Hepsi burada alışverişlerinde de kullanabileceğiniz 100 lira da buna dahil, vay be. Demem o ki 1 lira ile 200 lira ve 2 aylık 20 GB kazanıyorsunuz. Şu an mesajlarda da gördüğünüz gibi Vodafone faturama yansıtarak Play Store'dan yaptığım oyun alışverişinden bana 2 aylık ücretsiz premium aboneliği verildi. Size akildeydi, eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olarak gelecek olan bedava internet kampanyalarından haberdar olup yararlanabilirsiniz. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın, bay bay.